Bugünkü dersimizde bitmap ile vektör arasındaki farkları inceleyeceğiz. Yani imaj ile vektör arasındaki farkı inceleyeceğiz. Öncelikle Flash'ın bu objelere nasıl isimlendirme verdiğini görelim. Örneğin vektörü seçtiğimizde Properties'de gördüğünüz gibi Shape ismiyle nitelendirilir. Bitmap'i seçtiğimizde bahsettiğimiz gibi bitmap olarak nitelendirir. Flash tamamıyla vektörel tabanlı çalışan bir programdır. Direkt olarak bitmap'lere, yani resimlere, imajlara hiçbir işlem yapamaz. Direkt olarak bir resmin herhangi bir şekilde rengiyle veya diğer fiziksel özellikleriyle oynaması mümkün değildir. Tek yapabildiği şey transform yapmak. Transform yaparken hiçbir şekilde fiziksel olarak resmin boyutunu değiştirmesi mümkün değildir. Örneğin resmi Flash'ın içerisine import ettiğimizdeki boyutu on kilobayt olsun. Flash'ta bu resmi ne kadar büyütürsek veya küçültürsek sadece görselliği bozulur. Bunun dışında on kilobaytlık yapısı hiçbir şekilde bozulmaz. Yani Flash içerisine alacağınız resimleri dışarıda fiziksel olarak istediğiniz ölçüye kadar küçültüp veya istediğiniz ölçüye kadar getirip o şekilde Flash'ın içerisinde kullanmanız en mantıklısı olacaktır. Öncelikle bitmap'i inceleyelim. Örneğin bitmap'in boyutlarını sabit rakamlara getirelim. üç yüz piksele iki yüz piksel. üç yüz piksele iki yüz piksel. Şimdi bitmap'lerin en büyük özelliği bilgisayarlarda piksel piksel kayıtlı tutulurlar. Örneğin üç yüz piksele iki yüz piksellik bir resimde altmış bin adet piksel vardır. Bu da altmış bin adet farklı kayıt demek. Bu sebeple bitmap'lerin karşımıza çıkan önemli bir dezavantajı var. Örneğin bitmap'in köşesini zoom yaptığımızda gördüğünüz gibi resimde bozulmalar var. Çünkü biz resmi büyüttüğümüzde, zoom yaptığımızda resmin piksellerini büyütmüş oluruz. Gördüğünüz gibi resimde kalite kesinlikle bozulmakta. Bu sebeple bitmap'lerin orijinal boyutundan daha büyük boyutlarda saklanmış olması resimlerin kalitesini bozacaktır. Ve bilgisayarlarda vektörlerden çok daha fazla yer kaplarlar. Vektör yapılar bilgisayarda koordinat sisteminde saklanır. Yani X ve Y koordinatında bulunan herhangi bir noktanın, şeklin, vektörel şeklin X ve Y koordinatları bilgi olarak saklanır ve çizim programsal mantıkla yapılır. Örneğin düz bir çizgi çizelim.
Bu çizginin iki adet ucu var. Programsal bazda mouse'la gösterdiğim birinci kenarın X ve Y koordinatı bilgisayarda saklanır. İkinci noktanın X ve Y koordinatı saklanır ve programsal olarak bu noktalar arasında düz çizgi çizilmesi saklanır. Yani sadece kod saklanır. Metin tabanlı bilgi saklandığından dolayı bitmap'lerle boyut olarak arasındaki fark kesinlikle büyüktür. Aynı zamanda büyütme işlemi yaptığımızda gördüğünüz gibi kaliteden herhangi bir şekilde ödün verilmez. Çünkü programsal bazda saklandığından dolayı bilgisayarda kullandığınız program kendini herhangi bir şekilde bozulmayacak düzeyde ayarlamaktadır. Bu sebeple kullandığımız grafiklerde vektörel mi, bitmap mi saklayacağız? Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bilmemiz gereken en önemli nokta resimleri orijinal boyutlarının dışında çok fazla büyütmemek ama vektörel yapıda büyütme veya küçültme konusunda tereddüt etmemek. Diğer dersimizde görüşmek üzere.